Evet. Evet.
Çekiyormuş.
Çekiyor mu abi şu? Dağlar kuvvetine hüccetler, cihazlar ve bin tiryak hasiyetinde mücerrep ilaçlar.
T T S.
Mücerrep ilaçlar, hadsiz edviyeler bulunmak gerektir ki bu zamanda Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icaz-ı manevisinden çıkan Risale-i Nur o vazifeyi görmekle beraber imanın hadsiz mertebelerinde terakkiyat ve inkişafata medardır diyerek uzun bir mukaleme cereyan etti. Ben de tamamen işittim. Hadsiz şükrettim. Kısa kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulullah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu hadise münasebetiyle yeni bugünlerde hatırıma gelen bir vakayı beyan ediyorum. Ben namaz tesbihatının ahirinde otuz üç defa kelime-i tevhidi zikrederken birden kalbime geldi ki hadis-i şerifte bazen bir saat tefekkür bir sene ibadet hükmüne geçer.
Risale-i Nur'da o saat var. Çalış, o saati bul, ihtar edildi. Adeta ihtiyarsız bir surette Kur'an'ın Ayetül Kübrası'nın iki tefsiri olan iki Ayet-ü Kübra risalelerinden mülahhas mülahhas tefekkürü bir tekellüm tam bir saat devam etti. Baktım, size gönderdiğim Ayetül Kübra Risalesi'nin birinci makamının hülasasından müntehap güzel bir sırrını hülasa ile yirmi dokuzuncu Lem'ayı Arabiye'den müstahreç nurlu müstahreç çıkarmış çıkarmış yirmi dokuzuncu Lem'ayı Arabiye'den müstahreç nurlu tatlı fırkalarından terekküp ediyor. Ben kemal-i lezzetle her gün tefekkürle okumaya başladım. Birkaç gün sonra hatırıma geldi ki madem Risale-i Nur bu zamanın bir mürşididir, talebelerine bir bir de ekber olabilir diye kaleme aldım. Ve bütün risalelerin hususi menbaları, madenleri olan binden ziyade ayat-ı Kur'aniyeyi kendi Kur'an'ımda evvelce işaretler koyup bir hizb-i azam-ı Kur'an'ı yapmak niyet etmiştim.
Şimdi bu Hizb-i Azam ve bu Vird-i Ekber Risale-i Nur mensuplarına bazı Eyyam-ı Mübareke'de okunması, Eyyam-ı Mübareke'de okunması için bir zaman size de göndermek hakkınız var. İnşallah bir zaman sonra size gönderilecek. Bazı kelimelerini tercüme ve bir kısım kayıtlarını tefhim için vakit bulsam gayet kısa haşiye gibi bir şeyi yazacağım. Umum kardeşlerime ve hizmet-i Kur'aniye'de bütün arkadaşlarıma hasret ve iştiyak ile binler selam. Dualarınıza muhtaç Said Nursi. El Fatiha.